Enerjik, mutlu ve iyi insanlara selamlar. Bugünkü vlogumuzda Dikili Salihleraltı'nda kısa bir tur yapacağız. Katlanır bisiklet sürüyorum gördüğünüz gibi. Otobüsle getirdim. Otobüs firması olarak da Pamukkale'yi kullandım. Çok sağ olsunlar, bayağı yardımcı oldular. Hepinize tavsiye ederim. Reklam değildir. Kendi şahsi görüşlerimi söylüyorum. Şimdi İstanbul'dan sonra burası bana iyi geldi ya. Gökdelen yok. Beton yok her yerde. Böyle yeşil mavi bir yer burası. Genel olarak sakin. Huzurlu. Kafa dinleyebileceğiniz ve aynı zamanda bisiklet sürmek için gerçekten muhteşem bir yer. Ama bir şey bisiklet sürmeyi cidden çile haline getiriyor. Burada yaşayan insanlar beni kesinlikle anlamıştır bile. Diken sorunu var. Hani bazen o kadar şey oluyor ki yani böyle çok diken batıyor ki benim bebiş yani fat bike, bir kere bir yerden bir yere gittim. Yani 20-25 tane diken batmıştır lastiğe. Ama patlamamıştı fat bike olduğu için. Fat bike'ın bir diğer avantajı da bu. Bu bisiklette de hiç patlamadı, hiçbir sorun olmadı. Ama diken batarsa, ya böyle ortalama bir diken, küçük diken de belki korur. Bunda patlayabilir. Sonuçta küçük bir jantı var. Denize doğru yavaş yavaş yaklaşıyoruz. Tabi buralar biraz Arnavut kaldırımı. Ama yine sorun değil. Bu bisiklet yine gayet konforlu bir şekilde seyahat ediyorum yani. Şu far şöyle kalmış. Heh, onu düzelttim. Denize vardık. Burada tatil yapıyorsanız bisiklet sürmenizi kesinlikle tavsiye ederim. Sadece dikenlere dikkatli olun. Eğer dikenler olmasaydı gerçekten 20 üzerinden 10'luk bir yer yani. Denize vardık. Şöyle manzarayı görebiliyor musunuz ne kadar bilmiyorum ama Böyle basit yaşam tarzı var burada genel olarak. Ben de birazdan denize gireceğim. Şu köprüyü bir geçelim. En son bir animenin filmini izledim. Demon Slayer Infinity Castle Arc'ın. Ve size şaka yapmıyorum. Hayatım boyunca izlediğim en iyi filmdi. Yani spoiler vermek istemiyorum. Ama bu filmi izledikten sonra Giyu'nun ve Shinobu'nun ne kadar güçlü çarlar olduğunu öğrendim. Sıralama yapmak isterdim ama spoiler vermeyeceğim. O yüzden devam ediyorum. Şöyle güzel, güneşli, denizli bol bol. Evet. Bu kısımdaki yolu bitiriyorum. Geri döneceğim. Böyle kısa ve öz bir sahil turu yapabilirsiniz. Bakın ben mesela şu an bu kumdan geçtim ya. Eğer şu an bebiş olsaydı asfaltla gider gibi giderdi. Şu an bana fat bike'ı arattırdı bu bisiklet. Ama olsun, hiç sıkıntı değil. Elimizle götürürüz. Şöyle. Haydi biniyorum.
Ben bir denize giriyorum. Akşamleyin görüşürüz. Burada videoyu donduruyorum. Evet. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Videoyu gece pazarında bitirmek istiyorum. Yani gece pazarını göstermezsem olmazdı. Bir şey daha hatırladım. O da burada rüzgar sürekli olarak tek bir yöne doğru esiyor ve şiddetli bir şekilde esiyor. O yüzden bisikletinizi güzel konumlandırın. Güzel kitleyin. Düşmesin yani. Zamanında düştüğü için birkaç kere bisikleti öyle düşürdüm yani. Hele ki karbon bisikletiniz varsa ekstra dikkatli. Çünkü karbon bir darbe yedi mi kırılma ihtimali yüksek olan bir kadro. Bu da bir ön bilgi olsun. Gece pazarına neredeyse vardık. Bu bisikletin de Fatbike'tan iyi bir özelliği var. O da lastik sesi yok. Fark ettiniz mi? Mini minnacık lastik olduğu için çıt yok böyle. Tatlı tatlı yuvarlanma sesi var ki videoya gelmiyordur diye tahmin ediyorum. Evet, gece pazarına vardık. Burada aradığınız hemen hemen her şeyi bulabilirsiniz. Hatta ufaktan eğlenebilirsiniz de. Buralar genellikle çok kalabalık oluyor. Ama yaz sezonu bittiği için bayağı bir sakinleşti. Şöyle gösterebilirim. Yani ne lazımsa var yani. Güzel fiyatlara genellikle ürün alabiliyorsunuz. Güzelden kastım böyle adil fiyattan bahsediyorum. Şöyle Yani burası böyle yazlık olduğu için öyle bahçe işleri falan filan malzemeler her zaman ihtiyaç duyuluyor. Şöyle.
Böyle mi gideceğiz?
Böyle dolaşıyorum. Böyle baharatlar var. Burada dondurma da yiyebilirsiniz, güzel. Tavsiye ederim.
Evet, karıştırın. 100 lira yaptık, 100. Masa örtüleri, dersiz masa örtüleri 100.
Küçük küçük boy nerede? Yerde görünce biri yatıyor sandım.
Vallahi yok, bulamadım.
Burada kafa dağıtıp eğlenebilirsiniz. Ufaktan da olsa böyle kaçamak yapabilirsiniz. Çok bir şey yok ama güzel yani yine ya. Şu kedi Happy'ye benzediği için onu almayı deneyeceğim. Oho. Evet, burada videoyu bitiriyoruz. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıklı kalın. Bol bisikletli sürmeler diliyorum. En son olarak da abone olun. Hadi ben kaçtım.